Covid on dokuz pozitif çıktı teyzenin. İstanbul'dan Diyarbakır'a gideceğim abi. İki çocuğum var. Şimdi ben yarın Diyarbakır'a gideceğim. İki çocuğumun yanına gideceğim. Belki pozitiftir sonuçlarım. Gideceğim, sarılacağım, onlara da bulaştıracağım.
İstanbul'dan Diyarbakır'a seyahat halindeyken iki gün önce yaptırdığı koronavirüs testinin pozitif çıktığını öğrenen kadının yolculuk yaptığı otobüs Bolu'da durdurularak otobüsteki otuz kişiye korona testi yapıldı.
Kapıları kapat. Kapıları kapat. Öyle bekleyin. Tamam, camı da kapıyı kapatabilirsin. Bekle.
Tamam, kimse inmesin aşağı, orada bekleyin.
Edinilen bilgiye göre İstanbul'da yaşayan S Ç isimli yaşlı kadın iki gün önce koronavirüs testi yaptırdı. Test sonuçları henüz çıkmayan kadın memleketi Diyarbakır'a gitmek için bilet aldı. İstanbul'dan hareket eden otobüse binen kadının test sonuçları yolculuğu esnasında doktor tarafından kendisine aktarıldı. Yolda panikleyen kadın durumu muavine bildirince Diyarbakır'a gitmekte olan yolcu otobüsü Sakarya'da durdu. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirilen kadın karantina altına alınırken yolcu otobüsü ise tekrardan hareket etti. Hastane yetkililerinin otobüs şoförüne ulaşmasının ardından içerisinde yirmi iki yetişkin, beş çocuk ve üç personelin bulunduğu araç içindekilerin koronavirüs testi yaptırması için Bolu'ya yönlendirildi. Koronavirüs testi pozitif çıkan kadınla ilgilenen otobüs muavini Zafer Demir,
Çantasını alırken, hürmet gösterirken beni sevdi herhalde, kanı kaynadı. elli lira da harçlık verdi. Telefonuyla görüşme yaptım oğluyla, doktor hanımla. Böyle işte abi.
Var mı peki endişeniz sizin de şimdi?
Şu an yok vallahi ben hani şu anda hani korkuyorum sonuçta, iki çocuğum var. Onlar adına korkuyorum. Kendi adıma olmasa da onlar adına korkuyorum. Ona gösterdiğim ilgi alakadan dolayı oğlu gibi gördü herhalde. Dedi şimdiye kadar hiç kimse bana bu kadar ilgi alaka göstermedi. elli lira harçlık verdi. Alnımdan da öptü. Böyle işte. Allah yardımcısı olsun bizim de. İnşallah ona da Rabbim şifa verir. Ümmeti Muhammed'e de şifa verir. Bir an önce Rabbimden dileyim bu hastalıktan kurtulmamız anı.
otobüs şoförü Şafi Güzel,
İstanbul'dan yolcu bindi. Sapanca gişelerinde doktorlar telefon açtı, dedi sizin bu yolcunun e, testi pozitif çıkmış. Dedi en yakın hastaneye gitmeniz lazım. Biz de kalktık Sakarya e, eğitim araştırmaya gittik. Orada bayanı indirdiler. Dedi siz gidin en kısa yerde test olmanız lazım. Sonra telefon açtılar. Dediler Bolu'ya girin. Bolu'da testlerinizi alacağız.
Hastanede mi söylediler bunu?
Evet, hastaneden. Hastaneden çıkar, çıktıktan sonra e, şey geldi, telefon geldi bize. Dedi en yakın Bolu araştırmaya gideceksiniz.
Gel abi gel. Gel abla gel. Gel.
Ara çık kapıdan.
Abi gel burada bekle. Burada bekle abla sen de gel.
يا baby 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 في في اطفال، في ten بي ten babies inside.
Abla. Dayı sen de gel.
Understand the logic. We can sit here.
Gel.
Stop here. Stop stop here.
Gel abi. Abi gel. Abla gel. Çocuk bak.